Teybimizi uzaktan kumandayla açıyoruz.
Ruhun Ankara makarnası. Büyük ülkenin
Teybi hangi konumda bıraktıysak o konumda açılıyor. Açık konumda bıraktıysak bu şekilde açılıyor. Radyo ekran görüntüsü bu şekilde. Malzeme kalitesi güzel. Piyano bilek dediğimiz parlak tuşlar var. U S B girişi kapaklı. Kibar bir kapağı var. Yine ışıkla, e, beyaz bir ışık var içinde. Görüşü kolaylaştırmak için. C D ön taraftan takılıp çıkartılabiliyor. Taktığınız zaman otomatik olarak C D'ye geçiyor.
Bir, iki, üç, dört. Hey ho, üstün gezilen ülkeleri kimse bizi durduramaz. Yüksekten.
Ana ekran görüntüsü bu şekilde. G P S ayarlarına geçiyoruz. Sesi maalesef bu şekilde, fan sesi var. Harita seçeneğine geçiyoruz. Klasik yazılım. Güncel bir harita üzerinde geldi. Sesli olarak yönlendirme yapıyor. Menüden çıkış yapıyoruz. Ana menüye geliyoruz.
Telefonu e, bağladığımız zaman, Bluetooth'tan tanıttığınız zaman otomatik olarak e, telefon devreye giriyor. Herhangi bir kilitlenme falan yapmadı telefon. Başarılı. Hands free olarak çalışıyor. Televizyon özelliğine bakalım. Televizyon anten taktırdım ama şurada e, çok da kuvvetli değil. Tabi bulunduğunuz yere göre de değişir. Şu anda binanın yanındayım ben. Evet. Televizyon özelliğinden çıkıyoruz. Ee, geri vites kamerası kontak açıkken otomatik olarak devreye giriyor.